Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hepsi kanalıma hoş geldiniz canlarım. Sefa geldiniz. Sonbaharın güzelliğinden açılışımı yapmak istedim. Görüyorsunuz yeşillik, yapraklar, sarısı, turuncusu. Allah'ım hepsini vermiş canlarım. Sevgili büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Küçüklerin gözlerinden. İzleyen abilerimiz de var. Onlara da saygılarımızı yolluyoruz. Değil mi Erdoğan Bey?
Herkese selam olsun. Hayırlı sabahlar veya hayırlı akşamlar, artık ne zaman izliyorlarsa bizleri.
Evet.
Sonbahar güzelliğiyle çıktık düştük yollara.
Çok güzel değil mi? Bakın kaç ton var. Ha bunların bir rengini yapabilir miyiz canlarım? Ha buraya bak kaç ton var. Erdoğan Bey işten geldi, bana aşağı iner misin dedi.
Evet.
Ama biz akşam konuşmuştuk. Bu hafta sonu pazara gitmeyecektik.
Evet canım.
Çünkü <laughs> hep aynı pazara gitmeyelim. Başka da bulamadık. Erdoğan da işten geldi. Hatun efendim dedim. Uyuyor musun? Dedim uyumuyorum. Melek ablamla yazışırdım telefonda. Bunun da size çok çok selamı var Melek ablamın. Aşağı in dedi. Dedim ne dedi? Sana pazar buldum. Bu beyim.
Pazar çok da yakında az.
Dedim Erdoğan hiç aşım gelesim yok. İnanın çok soğuk da hava var. Dedi hadi dedi bir bakalım buraya dedi. İn de in gel dedi. Benim de bakacak olduğum şeyler var dedi. Giyin gel.
Bir de açıkçası yalan olmasın. Şimdi eve gidersem saat erken daha dedim. Yatarım aşağı dedim. Daha da kalkmak istemem dedim. Tembelliğe vururum.
Ne kalkma.
Bir de çocuğun maçı var, onu da oraya getireceğim diye. Dedim yok dedim, yatma dedim.
Ha.
Tembelliğe vurma işi dedim. Gidelim pazara, oradan geçeriz de geçeriz maça dedim.
Ben daha gözümü yummadım canlarım. Ne uyudum 2 gündür ne uyandım. Hep de hafta sonuna denk geliyor. Dişimden ölüyorum. Ayın 14'ünde terminim var ama ağırmazdı. Sadece delik diye ben doldurtmak istediydim onu. 2 günden beri beni öldürdü. İnanın dibine sakız koydum. Akşam kayınvalidemdeydim. Dedi ki falım sakızı koy, yani reklam değildir. Falım sakızı dedi koy dibine.
Yani daha doğrusu arkadaşlar şimdi ilk isim geliyor aklına bu marka da yani şekersiz olan kuru sert sakızlardan dişin dibine koyarsanız diş hava almazsa, iltihaplanma da yoksa işe yarıyor yani. Gerçekten yarıyor.
İşte öyle annem de deyince akşam bayağı oturduk orada. Büyük eltim de geldi sağ olsun. Allah razı olsun. Oturduk sohbet ettik.
Sonra geldim hemen sakızı koydum dibine. Demek gece düştü buraya, çok küçücük. Ne kadar ses çıkıyor bu arabadan da ya.
Asfalt şey ya, kıtırtılı ya.
Dedi hatun Offenbach, kısa keseyim o zaman. Offenbach'ta pazar var, gidelim mi? Dedim önce gitmeyelim, sonra dedim gidelim. Ama çok sevdiğim şeyler varsa alırım, yoksa almayacağım. Ben aynı lafımdayım.
Şimdi bir de şöyle durum var. Şimdi yok ya dedi, gel eve dedi. Ne yapacağız seni bu soğukta moğukta. Çıktım eve, bir baktım karşımda, kapının önünde karşımda dikiliyor. Hadi gel pazara gidelim dedi. <laughs>
Allah giyin gel dedi, ben önce yok dedim. Ondan sonra eve gelince vazgeçtim, dedim haydi boş ver. Şöyle bugünkü pazar Offenbach'ta canlarım. Gidelim, Main'ın kenarındaymış. Buradan söylüyorum, sonra videomu atlatarak izlediğiniz için ondan sonra yazarsınız bana Filiz pazar nerede? Biz duymadık. Offenbach'ta Main'ın kenarında diye internette yazıyor. Bakalım gerçekten doğru mu? Hadi bakalım gidelim. Evet, pazara geldik canlarım. Offenbach'ta Main'ın kenarında, köprünün altında diyeyim size. Şöyle parkına doğru gidiyoruz ama hiç de park yok, gördüğünüz gibi çok da kalabalık. Burada da beni izleyen takipçilerim var. Eminim ve biliyorum, yazışmıştık da birkaç tanesinden daha önce. Onlara da selam olsun herkese de.
Köpeğin yürüyüşüne bak, soğuktan dondu.
Zaten kupkuru duruyor. Döndü köpeğin bir tarafları. Yavrum. <coughs> Ben de çok hastayım canlarım. Çaktırmayırım ama dişim başım derken <coughs> hadi bakalım. Şimdi bir saat park ararım. Evet. Abalarım, kardeşlerim. Şöyle pazar bayağı kalabalık. Size çekmeye çalışacağım ama ne kadar güzel çekim yaparım bilmiyorum. Başkalarını çekmek istemediğim için. Şöyle soralım bakalım buranın fiyatları ne kadar. Alo. Neler var, neler yok. Şöyle. Was kostet?
Die Kanne?
Ja.
2 Euro.
2 Euro. Kann ich gucken, oder? Bakın çok güzel bu da. Ama taşımayalım, bu arabamızın hemen yanında ve yeni, bakın 2 euroymuş. Dursun. 2 euroymuş bu da Erdoğan.
Evet.
Aha. Das?
Stück in Euro, also 2,50 für alle drei.
Ach so. Okay, wir gucken mein Auto hier und dann wiederkommen. <laughs> Dankeschön. <clears throat> Bakın burada çok şeyler var canlarım. Fiyat olarak da bence çok pahalı değil. Şöyle. Bakın şekerlikleri. Was kostet? 3 euroymuş bu. Güzel, iyi. Sizler de gelin. Sizlerin de ihtiyaçları vardır. Heveslediğiniz şeyler vardır. Sizler de Offenbach pazarına canlarım buyurun gelin. Bak buranın tabak çanağı daha çok gördüğünüz gibi. Ama ben çok güzel şey varsa alırım. Yoksa dediğim gibi artık almayacağım çünkü getiremem canlarım. Bakın şöyle. <clears throat> Nasıl getireyim bunları ben? Türkiye'ye bir yere.
Die kostet 5 Euro zusammen. Schnäppchen.
Hı. Weihnachten, yılbaşı şeyleri sataylar. Her şeyi var burada. Çıkın çıkın gelin. Ha, bunlar da güzelmiş bak. Was kostet?
1 Euro.
1 euroymuş.
1 Euro.
Ja. 1 Euro Türkische 1 Euro.
Eins heißt ein.
<laughs> Ja.
Bir. Eins heißt bir.
Sizin diliniz var, bizim de var. Türkçemi savunurum yani. Yapacak bir şey yok.
Büyükmüş burada.
Hı. Çok güzel ama her şey var. Bak herkes her şeyi alabilir. Orada çemberler var. Dur bakayım. Ha, bu geçen haftaki abla. Şu yazmadan tanıdım. <laughs> Merhabalar. Geçenki pazarda da vardı ya. Aldıydım ne? Bir şey aldıydım oradan galiba.
Ist normal.
Ja.
Bak şu da çok güzel. Was kostet?
4 Euro.
Guck.
4 euro. Ama çok
Oh, wunderschön.
Und da passen die alle
Wunderschön.
Oo, çok güzelmiş.
noch schön rein.
Ja, oh, ja, ist auch die
Bak şekerliği var.
Ja, ja.
Landschaft da Dings ist, da ist ja wunderschön.
Aber da passen die noch schön dazu, drei Stück noch dazu.
Ja, genau.
Sieht gut aus.
Şu da
Ja, wie das sieht so aus, dass wir draußen gewesen
Ja, nee,
tasis.
wären und so, ne?
nee, das ist aber das ist ein Bild im Wohnzimmer.
Ja, nee, aber trotzdem ist wunderschön, wunderschön, ja.
Aber schön, ja.
Komplett was kostet?
Was?
Bisschen Angebot machen. <laughs> Ja.
Beide? 7 Euro?
Hier.
Ach so, das alles zusammen.
Ja.
7 Euro, das.
6, 7 Euro. Okay.
Mal gucken, vielleicht finde ich noch was.
Wir laufen wiederkommen, okay?
Ja.
Dankeschön.
Ciao.
6, 7 euro diyor onlara canlarım.
Danke.
Var ya, burada çok güzel şeyler var da.
20 noch fertig.
İşte. Was kostet?
Das?
Ja.
2
2 euro. Bakalım da gene alırız. Dolaşalım.
Şu tabaklar da güzel görünüyor. Şunlar da güzel görünüyor.
Bak şu çok güzel ama bu bunun değil sanırım. Ha, bunun golü de çok eski diyor.
Evet.
İstemiyorum. Heh. Ne soğuk ya. Dondum. Anam.
Oo, biri şarap şişesini kırdı. Koktu şarap.
Der funktioniert. Du hast meine Telefonnummer, da ist meine Adresse, hier ist alles drauf.
Ich mach keinen Scheiß. Freut mich aber. Ja, natürlich. Ja, wir kommen von
Tarihi radyo.
So wie Lagerplatz, ne? Nee, ich mach keinen Scheiß. Ich sag das nicht für mich.
Şu marka marka.
Das ist so ein Kompaktpreis.
Ha, bu ne tutulacak?
10.
Yok.
2 Euro, Brudi.
Bana göre değil. Yok yok, öyle tutamam canım.
Şurada benim bölge.
Evet değerli takipçilerim, biz arabaya bindik. Evimize gidiyoruz. Pazar bayağı eski bir pazar yani. Bizim evin yanındaki gibi değil. Burası beni çok cezbetmedi. Erdoğan bir şey değil. Ne dedin Erdoğan?
Ne?
Benim hatun da almaydı. Çok değil, elit parçalar arayışında değil. Çok
Ya elit parçalı arıyor artık öyle.
elit parça tam alacağımı aldım şimdi. Böyle gözüme çok güzel görünürse gene alırım. Tabii ki de. Melek abam aldıklarımı hayran kaldı. Diyor ki Filiz seni dört gözden bekliyorum. Dedim getiririm bunu hesabı valizde zumur zumur. Ne yapacaksın o zaman onunla? Bayıldım bayıldım. Çok seviyor öyle şeyleri o. Bakalım. Bugün buradan canlarım bir şey almadım sayılır. Bunu da almayacaktım da sonra döndüm dedim alayım boş ver, alınmış alınmıştır. Size birini çok beğendiydiniz çünkü bunun eşini. Bu da sıfır ama. Onun da markası var altında. Bavaria yazar. Bavaria. Marka mıdır acaba Bavaria? Bence marka. Ben bu ismi duyduydum daha önce. Bunun sen önüme bak, sen bana bakma. Erdoğan da beni yedi yemin ederim. Adam hep bana bakıyor. Bak dururken bir tane atlıyor onu, görüyor musun Erdoğan? Bakın. Şöyle bir gümüşlüğün önünde nasıl durur? Süs bu süs. Bundan çay içmeyecek ya.
İçi yani kullanılmamış temiz.
Bazı anten kuntinler geliyor yazıyor ya. Alamayım. Yok alamayım yemek takımı al bana da. Ben abini çok beğendim canlar. İster beğenin ister beğenmeyin. Ama ben çok sevdim şekerlik. Bunu hemen makineye atıp yıkayıp böyle bol leke suyunla. Ben bunların kullanıldığına da inanmıyorum.
Yok onlar süslük.
Süs ama ben kullanacağım bunu şekerlik diye. Şimdi kesme şekerlerimi içine atacağım. Yıkacağım bunu güzel. Buna şekerlerimi koyacağım. Böyle. Bakalım bununki de neymiş. Siz çok markaya önem veriyorsunuz canlarım, biliyorsunuz.
Demokratik Republic. Made in Çin.
Yok mu? Çin'den üretilmiş. Çin malı.
Ama çok beğendim. Bak ben bu tarz bulsam abının keşke şeysini bulsam. Tam takımını bulsam şunun. Tam takım ama böyle fincanı, altlığı, tabağı hemen alırım. Hemen ben internette buldum ama ne kadar biliyor musunuz? 11.000 euro. Tam takım 12 kişilik bunların, yani bu türlü bir kalite daha iyidir belki de 11.000 euro canlarım. İnternetteki fiyatı. 11.000 euroluk yemek takımını pazarda bulabilir miyim? Arayacağım yani.
Isındın mı artık?
Isındım. Allah razı olsun. O neydi? Bak canlarım, bir de bunu aldım. Bu da 2 euroydu. Bu bayağı bir büyük. Bakın. Bu bir parça, iki parça, üç parça aldım yani. Ama bunu çok beğendim. Buna hayran oldum. Çok kibar, çok. Bu da çok güzel. Benim sesime bak. Ana.
Alo, sen de gitti. Nereye gitti sesin?
Erdoğan.
Ha?
Bak gene geldi. Zil tak oynayacaksın yakında. Allah'ım Filiz daha konuşamay kurtuldu mu <laughs> diyecek adam. Allah sesini geri getirmesin Erdoğan. Benim için öyle dua edenler de vardır eminim. Allah seni daha beter etsin diyen ne var? Çünkü çok yorum silirim öyle. Acaba takarım mı bir gram? Bir de gelin bana sorun.
Var ya komşulardan birisi sesi gitti. Kalıcı ama.
Ha ya, o yabancı kadın.
Evet.
Ama geri geldi.
Geldi mi geri?
İşsiz geldi, işsiz, üzüldüm ona. Bir bak Filiz bul bana bir iş. Ya
O işe mi gidiyordu?
de forumda çalışıyordu, kıyafet satış yerinde, kasada. Ne kadar iyidir biliyor musun?
Aynı kişi mi demek ki?
Aynı aynı. Kızı vardı ince de sonra.
Ha, he he.
Tabi o işte.
Forumda çalışıyordu.
Tabi forumda o şey var ya. Şimdi vermeyeyim de <laughs> dur. Karının çalıştığı yerde buradan adres veririm. Çok severim kendisini. Çok. Yabancı oldu da ne oldu canım ben.
Vallahi ne yok ne bileyim, ben çalıştığını bilmiyordum. Kocasının çalıştığını biliyordum da.
Kendi de girdi. Bir sene mi ne çalıştı orada da. Çıkarttılar mı onu, çıkartmadılar mı onu bilmiyorum. Geçen öyle konuştuk. Gene dedi arayırım iş dedi. Hani ben hep severdim de forumda her yerden her gittim buradan bir hırka aldım ya.
He.
Orada çalıştı işte.
He.
Ben de onu gördüm burada şok olduydum. Geçen sene izine gitmeden önce mi neydi işte. Öyle canlarım, kaç lira verdik bunlara? 1 lira, 3 lira, 2, 4, 2, 4, 5 euro.
5 lira.
5 euro harcadım. Yapacak bir şey yok. Şunu hemen kullanacağım. Ben şimdi bunu çok sevdim ya, bunu eve gidene kadar kırarım.
<laughs>
Öyle de bir <laughs> bak. Öyle de bir kendi kendime mi nazar ediyorum acaba? Öyle işte canlarım. Şimdi alırız ekmeğimizi. Gideriz kahvaltımızı hazırlarız. Çabuk çabuk. Ondan sonra Efe'yle Erdoğan maça gidecek. Ben gene evde Filiz devam edecek işlere. Bugün Zeynep ama çok sıkıldı. Baba beni dışarı çıkarsın dedi. Bir yere gidelim dedi. Ama gene gidemeyecek.
Gideceğim.
Ya biz gidemez bir yer. Biz bu kafalan hiçbir yere de gidemez.
Niye?
Nasıl gideceğim? Sen maça gideceksin. Maç kim bilir kaçta bitecek uşağın maçı. Gelecek eve duş alacak. Havası bir o kadar yorgun alıp yollara mı tökülecek?
10, 11.30'da.
11.30'da orada olacak. Maç kim bilir kaçta başlar.
Saat 1'de başlasa 3'te, 3-4'te.
Ancak gelirsiniz eve 4'te. 4'ten sonra nereye gidecek?
O da var.
Bir şeyi düşünerek konuşacağız, değil mi? Ben düşünüyorum da konuşuyorum. 4'te eve gelecek, yıkanacak, paklanacak. Haydi Efe gene gidiyoruz mu diyecek.
Ya bir de akşam işine gideceğim.
Ne yazık ki. Olsun, Zeynep çok sıkılırsa DM'e gitmek istediydi. <coughs> Anne ben oradan bir şeyler alacağım. Evin yanındaki DM'e gitmem. Ha giderim onun çarşıya, otobüsten bir de foruma. Gelirim. Öyle canlarım. Sizler de kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bol yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmadıysanız kanalımıza abone olun. Ücretsizdir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.